Merhaba sevgili dostlar. Kuşları yine yaydık bahçeye. Dal bahçe yapıyorlar hesabı. Vallahi yavrulara bak, füze. Ama işte Arapça Osman serisinden bunlar. <laughs> Zil Arapların altından bu geldi. Sürpriz. Koyu mor çakmaklı. Bu da maviyle karaçilden geldi. Açık Arap hesabı. Ama o zil araba döner herhalde ya. Bahçede otlanıyorlar, semizotlarını yiyorlar. Farklı otları yiyorlar. İşte ilk dağlıyla eşini salayım dedim ama dama çıktılar. Vallahi bir göreyim dedim hani. Çiftleşiyorlar mı, ne yapıyorlar, yuva kızdırıyorlar ama yumurtaya kovalama falan yok. Dişi kız dişi olduğundan şimdi ilk yumurta tabii ki sakat çıkacak herhalde. Yani veyahut da küçük yumurtlar bilmem ne yatamaz. Dur bakalım ne olacak. Bak orada eşiyle geziyor. Otlardan da bir şey gözükmüyor ama yapacak bir şey yok böyle. Şimdi kümesin içine girelim de. Bunlar gelir zaten. Beni öyle alıştırdım. Yem vereceğimi biliyorlar. Bak burada da kar yağdılı karaçil. Oo, yüzümüzü, ışığımızı yakalım. İki sandık eksiğimiz var. Onları da bulacağım. Vardı ya marketin deposunun önünde bir tane. Onu bari gideyim biri al. Bugün mısır kırığı da koydum. Mısır çektim yani, kırdım. Biraz fazla veriyorum ki ertesi gün sabaha da yavruları doyurabilsinler. Dur lan şunların yavrusuna bakayım sizin de yine Arap çıktı gibi geldi. Yani vallahi ya Arap ya da mavi. Anlayamıyorum yani şu anda. O bilezik zamanı gelmiş bunun. Buna bilezik takalım. Durum şekil bu şimdilik. Hoşça kalın. Mısırlar adam boyunu geçti. Merhaba dostlar. Yani bahçede düzenleme yapıyorum. Şu çalı çırpıyı böyle yakıt bombası hesabı fırına hazırlıyorum böyle pat pat atacağız, yanacak gidecek. Toparlıyorum etrafı ya. Şurada da bir şey yaptım bak, neon efektli boyayla boyadım. Göstereceğim onda ne olduğunu şimdi anlatamam. Durum şekil böyle. Devam ederiz. O turuncu malzemeyi şöyle yaptım ya. Şu kablo cırtları var ya, her zaman lazım olan şeyler. Ya çok böyle saçma sapan duruyordu şu poşetinde. Ona öyle bir kreatif bir yer yaptım ya. Yani madem böyle imkanımız var, niye olmasın? Oradan çek çek al kullan. Durum şekil bu. Mısırları öğütüyorum. O da biraz <laughs> ses yapıyor. Şöyle bak.
Tamam dur. Heh. Durum şekil bu. Devam ederiz. Merhaba sevgili dostlar. Vallahi kuşları açtık. İşte ilk ana kümesi açtım. Bayağı bir rüzgar çıktı, bir gitti şimdi. Çok az var esinti. Çok hafif. Abi şu domateslerin altına şuralara giriyorlar ya otlanmaya, orada semizotları var. Yani bizde dalında yiyor semizotunu. Hani benim ekstra kesip verdim, bön bön bakıyorlar. Ya tamam yiyorlar da öyle aman aman saldırmıyorlar. Bahçede olduğu için envai çeşit ot yiyor yani, domates yapraklarını bile alttan götürüyorlar. O yüzden yani oradan da korkuyorlar bir süre sonra bir çatırdadılar. İki yavru da abi yola düştü buralarda. Şu telin arka tarafına o mor sinekli yavru, Arap yavru gitti, uçtu, turladı, kayboldu. Sonra bir baktım damda, vallahi var ya soğuyordum dolapçıdan neredeyse yani. Ramak kaldı derler ya, harbiden ramak kaldı yani. Soğuyordum. O yüzden şey yaptık. Ya Osman abi sen şu dişiye bir bak, incelesene şöyle bir ya. Vallahi çorap içten böyle hani diyorsun ya az bir şey içten sanki var. E ama bu dağlının da bir ayağında var. Dolapçı da bu diyorsun. Olabiliyor diyorsun. Yani sence nasıl bu kuş? İyi mi yani? Dolapçı mı sanki yani? Böyle gagası falan bir tuhaf geldi bana ya bu kuş. Ne bileyim. Hadi şu isim markalı matkapmış bilmem neymiş. Ulan bu da erkek çıkmasın bir de yani şansımıza. Öyle olacak gibi sanki. Ya bu dolapçılar inanılmaz yanıltıyor ya. İnanılmaz yani. Acayip yanıltıyor. Dur bakalım. Yani öttüğünü görmedik ikisinin de ama. Ne oluyor lan? Bir çatırdama oldu. Oğlum gizli tüydeler herhalde. Uçmak istemiyor fazla. Bir tek Arap uçtu. Birkaç tur attı öyle. Hemen geliyor. Yığılıyorlar. 3. 3 ise 5 tane kuş yukarıda. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Bak öyle kalkıyor. Ama işte şeyden de ağaçlar da rahatsız etti kuşları, farkında mısınız? Bak tamam uçmak istiyorlar. Ediyorlar. Şakşuka da fazla işe yaramadı. İşin aslı. <laughs> Biz kafamıza göreyiz. Ama bu elmayı melmayı falan filan. Şu dudu yani kör kütük edeceğim yani. Yani zaten vermedi meyve bu sene doğru düzgün. Budanması gerekiyor. Budanması gerekiyor. Biraz budadık ama olmadı. Öyle birazlı olmuyor yani. Böyle budayacağım. <laughs> Bak. Ihlamur. Seneye yine eskisi gibi olur. Dur bakalım ne olacak bakalım. Hadi Allah'a emanet. Düzenlemeler, çalışmalar devam ediyor.
Yani bu dişi biraz beni şey yapıyor ya. Şüphelendiriyor böyle yani. Ne bu yani bak. Çorapları iyi ya, paça yok yani. Hani böyle aman aman bir çorap da yok. Normal yani. Dur bakalım. Hadi Allah'a emanet. Ya bak ya, onun kuyruğunu çektim dün, kuyruklarını, bir tane daha kırılmış. Nasıl başarıyorsa onu da çekeceğim şimdi. Allah Allah. Didişiyor hep Araplarla. Onlar da suyu keşfetti, yıkanmak istiyorlar. Yarın ben bunları öğlen vakti açayım da yıkansınlar sıcakta ya. Güldür güldür ha. Abi yok yani, ben anlayamadım, anlam veremedim ya. Bu dağlıyla da o beyaz dişi sanki soğutmaya girmiş. O da hoşuma gitmedi. Bak bu kart erkek nasıl topluyor mısır kırıklarını. Alışkın ya Osman abimden. Dur bakalım ne olacak. Bak aç bunlar hep silahsız hava kuvvetleri hesabı ya. Hadi Allah'a emanet. Valla o canımı sıktı şimdi. O dağlıyla o beyaz eş mi değil mi, ne yapıyorlar? Çiftleşmiyorlar mı? Hadi Allah'a emanet. Atölyeden selamun aleyküm dostlar. Dün burada işte şunla mısırları kırdım. Ayak altından kaldırdım. Şimdi işte ortalığı toparlıyorum yavaş yavaş. Bak bak Japon yavrumuza bak. Tosun tosun. 1, 2, 3, 4, ya 5, 6 tane, 7, 8 var ya. 15-20 tane çıkarttık yani, yapacak bir şey yok. Yani Artemia'sız böyle. Bu ne yapıyor lan? Böyle. Yanlıyor manlıyor ha. Allah Allah ha. Durum şekil bu sevgili dostlar şu anda. Ah, telefon çaldı. Evet. Mor sinekli dişinde yine bir tuhaflık var abi. Bu kuş geldiğinden beri böyle yani bir sündük yani, böyle hani sünmüş. Biraz tüylerini yolduk, kendine geldi gibi oldu ama yok. Yine sıkıntılı yani. Bak. Garip garip hareketler yapıyor. Bu gidici kuvvet ya. Belli yani bitmiş bu ya. Sağılmış bu kuş. Yani eş alıyor gibi oluyor. Yok bir şey yok. Bir numara yok yani. Hani sıkıntılı. Baksana. Kendini bırakmış yani. Yani dün eşini aldım ya. O yüzden herhalde sıkıntı yaptı. Stres yaptı. Yani bunu mu koysam, bunu koysam ben bundan hiç yavru alacağıma inanmıyorum ya. Bir de onunla devam ettiririz. Ölür. Al başına bela. Gerile. Gerile bakalım.
Gel. Bugün biraz geç açtım ya. 6 ya 5 var. Yani dostlar böyle devam ediyoruz işte bir şeyler yapma. Şakşuka hem oldu hem olmadı. Yukarıya yaptığımız şakşuka diyorum ya. O korkutma şeyini. Hem oldu hem olmadı. Yani daha büyük bir şey lazım. Daha uzun bir şey. Dur bakalım onu da nasıl yapacağız bakalım. Hadi Allah'a emanet. Bu takım işte yeni çift taneden dün koydum. Evet, yuva kızdırıyorlar. Bu dişi yumurtlamamıştı önceki Arap erkekle. Onlar kayıtlı şimdi bakalım bu yumurtlatırsa onu salla baştan çıkan erkek bak domuz gibi oldu. Ama kardeşim ötekiler ne oldu dişiyle şey kayboldu gitti, hakka yürüdü. Ya öyle olur mu, ben sana ilacını almışım, vitaminini almışım. Yani alçaklama çıkıyorsun, iniyorsun, buraları biliyorsun. Yani kusura bakmayın da yani sizin de karşınızda çocuk yok yani. <laughs> Yani dur bakalım bunları saldım mı öyle bir gözlemliyorum. Yani dünya gözüyle bir çiftleşsinler. Bak erkek dikeliyor. Dur bakalım. Rahat rahat yani. Severim ben öyle takip etmeyi. İmle kuşları <laughs> sikiştirip tövbe estağfurullah. Yok abi, insan şey oluyor yani, emin olmak istiyorsun. Çünkü eş bozabiliyorlar biliyor musun? Dur bakalım. Hadi Allah'a emanet. Ya bu işleme ben pişirme işlemi diyorum. Ayrı böyle takımları atıyorum dışarı. Bunlar tabii adamı deli ediyor. Şimdi çiftleşmelerini bekliyoruz ya. Hani birbirlerinin yaşadıkları ortamda yalnız böyle otlanıyorlar. Geziyorlar, dans ediyorlar birbirlerine. Öyle göz küçültüyorlar falan filan. Ama tabii çiftleşmeleri lazım. Şimdi dişi istiyor, erkek istemiyor. Erkek istiyor, dişi istemiyor bak. Hop. Dişi merak etti, bayağıdır kapalı ya. Gel, gel, gel. Alayım aşağı. Bir mısır danesiyle. Hadi oğlum çiftleşin. Hadi. Dur bakalım. Zaten çiftleşmeler başladı mı sonra yumurtaya kovalama. Yuva kızdırıyorlar, yuva tuttular. Dur bakalım ne olacak. Ya çok merak ediyorum. En merak ettiğim takım bu. Niye diyeceksin? Arap erkek bunu yumurtlatamadı. Şimdi ak koyun, kara koyun çıkacak meydane. Hani kısır mı değil mi anlayacağız. Dur bakalım. Hadi Allah'a emanet. Ya çiftleşmediler, ben de açtım kümesi gitti. Salaklar şu tarafa yola kondu ya, böyle bir özgüven var mı ya? Böyle bir şey var mı yani? Abi ağaçlar inanılmaz etkiliyor bak. Arap yavru da yukarıda.
Zaten uçmak istiyor bazıları. Yavruları var, rahatsız etmiyorum biliyorsunuz bu ana kümesi. Ha şey soruyorlar hep lan. Bunu da duyan olur belki. Ferhat kardeşim soruyor, baska olacak mı baska. Abi işte şu eşlemeleri bitirsem bu yan kümeste. Mesela atıyorum hepsi takım oldu. Yan kümes boş kaldı. Ha, o zaman olur abi. Ben zaten bir hain planlar daha yapıyorum şu köşeyle ilgili. Ya tabii canım. <laughs> Bu bölge benim yani. Şu bölge benim ya. Bu küçük alanı. Tabii her türlü. Gel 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 gel. Yavru orada. Heh, geldi. Bak. İnşallah gösterebilmişizdir. Elimden kaydı telefon. Geldi. Ya hain planlar hep var ya. Abi benim geçmişten beri burada paylaşayım sizle. Hani şey var lan bir bak mesela Bursa oyunlarında evet dibe vurdum. Bak karaçil erkek kalktı. Bulutları döver o. Döver döner bak. Hop çakılıyordu ufaktan ağaçlara. Ağaçlar engel oldu. Lan oraya gitmeyin işte ya. Bak ya. Bak bunu biliyorum yani bunu yapacaklarını. Yavrular saçmalıyor. Nereye konacağınızı falan iyi kestirin lan. Bak şimdi bu küçük yavruyu da kaldıracaklar. Mavi dişi fena. Ha şimdi dur dur korkma. Lan ne oldu? Neyden korktunuz ya? Abi bu ağaçları hemen hemen halletmem lazım. Sonbaharda ağaçlar gümleyecek yani. Ağaçlar bizi çok zora sokuyor. Ben ne yapıyorum? Şimdi abi mor sinekli dişi sünmüştü, onu iyice yoldum. Ha benim şey var lan. Sarı kafa sarı kuyruk kelebek merakım var. Geçmişten böyle alttan alttan. Acaba öyle bir soy bulabilir miyiz ya? Sarı kafa sarı kuyruk. Ha, altın baş. Aa. Ya böyle bir salaklık. Beyaz erkek hala orada salak salak hareketler yapıyor. Ben de diyorum ne oluyor ya? Abi böyle bir şey yok ya. Vallahi beni zora soktu bunlar ya. Bak. Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi yok.
Beyaz erkek uçuyor. Uçmak istiyor. Oo, ya acayip inanılmaz hareketler yapıyorlar ya. Acayip yani. Yavru da kalktı. Uçmak istiyorlar. Ağaçlar çok büyük engel. Yok, ben bunu uçtan alacağım ya, uçlardan, ama nasıl alacağım ya? Şu anadalı almam lazım. Bir şey olmaz ya. Zamanında budamadın diye ağaç kurudu falan diye bir şey yok ki bu dünyada, değil mi? <laughs> Yani zamanında aşı yaptık da ne oldu? Aşılar tohum filizlendirdi. Sonra olmadı yani. Havalar soğuk gitti. Dur bakalım. Hadi Allah'a emanet.